Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Birinci Mektup. Bismihi Sübhaneh ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Dört sualin muhtasar cevabıdır. Birinci sual. Hazreti Hızır aleyhisselam hayatta mıdır? Hayatta ise niçin bazı mühim ulema hayatını kabul etmiyorlar? El cevap. Hayattadır. Fakat meratibi hayat beştir. O ikinci mertebededir. Bu sebepten bazı ulema hayatında şüphe etmişler. Birinci tabakayı hayat, bizim hayatımızdır ki, çok kayıtlarla mukayyettir. İkinci tabakayı hayat, Hazreti Hızır ve İlyas aleyhisselamın hayatlarıdır ki, bir derece serbesttir. Yani bir vakitte pek çok yerlerde bulunabilirler. Bizim gibi beşeriyet levazımatı ile daimi mukayyet değillerdir. Bazen istedikleri vakit bizim gibi yerler, içerler, fakat bizim gibi mecbur değillerdir. Tevatür derecesinde ehli şuhud ve keşif olan evliyanın Hazreti Hızır ile maceraları bu tabakayı hayatı tenvir ve ispat eder. Hatta makamat-ı velayette bir makam vardır ki, makamı Hızır tabir edilir. O makama gelen bir veli, Hızır'dan ders alır ve Hızır ile görüşür. Fakat bazen o makam sahibi yanlış olarak aynı Hızır telakki olunur. Üçüncü tabakayı hayat, Hazreti İdris ve İsa aleyhisselamın tabakayı hayatlarıdır ki, beşeriyet levazımatından tecerrüt ile melek hayatı gibi bir hayata girerek nurani bir letafet kesbeder. Adeta bedeni misali letafetinde ve cesedi necmi nuraniyetinde olan cismi dünyevileriyle semavatta bulunurlar.
Ahir zamanda Hazreti İsa aleyhisselam gelecek, şeriat-ı Muhammediye aleyhissalatu vesselam ile amel edecek mealindeki hadisin sırrı şudur ki, ahir zamanda felsefe-i tabiiyenin verdiği cereyan-ı küfriye ve inkâr-ı uluhiyete karşı İsevilik dini tasaffi ederek ve hurafattan tecerrüt edip İslamiyete inkılap edeceği bir sırada, nasıl ki İsevilik şahs-ı manevisi vahiy semavi kılıncı ile o müthiş dinsizliğin şahs-ı manevisini öldürür, öyle de Hazreti İsa aleyhisselam İsevilik şahs-ı manevisini temsil ederek dinsizliğin şahs-ı manevisini temsil eden Deccal'ı öldürür, yani inkâr-ı uluhiyet fikrini öldürecek. Dördüncü tabakayı hayat, şühedâ hayatıdır. Nass-ı Kur'an'la şühedanın ehli kuburun fevkinde bir tabakayı hayatları vardır. Evet, şühedâ, hayat-ı dünyevilerini tarik-i hakta feda ettikleri için Cenab-ı Hak kemali kereminden onlara hayat-ı dünyeviyeye benzer fakat kedersiz, zahmetsiz bir hayatı alem-i berzahta onlara ihsan eder. Onlar kendilerini ölmüş bilmiyorlar. Yalnız kendilerinin daha iyi bir aleme gittiklerini biliyorlar. Kemal-i saadetle mütelezziz oluyorlar. Ölümdeki firak acılığını hissetmiyorlar. Ehli kuburun çendan ruhları bakidir. Fakat kendilerini ölmüş biliyorlar. Berzahta aldıkları lezzet ve saadet, şühedanın lezzetine yetişmez. Nasıl ki iki adam bir rüyada cennet gibi bir güzel saraya girerler, birisi rüyada olduğunu bilir, aldığı keyif ve lezzet pek noksandır. Ben uyansam şu lezzet kaçacak diye düşünür. Diğeri rüyada olduğunu bilmiyor, hakiki lezzet ile hakiki saadete mazhar olur. İşte alemi berzahtaki emvat ve şühedanın hayat-ı berzahiyeden istifadeleri öyle farklıdır. Hadsiz vakıatla ve rivayatla şühedanın bu tarz hayata mazhariyetleri ve kendilerini sağ bildikleri sabit ve kat'idir. Hatta Seyyidü Şüheda olan Hazreti Hamza radıyallahu anh, mükerrer vakıatla kendine iltica eden adamları muhafaza etmesi ve dünyevi işlerini görmesi ve gördürmesi gibi çok vakıatla bu tabakayı hayat tenvir ve ispat edilmiş. Hatta ben kendim Ubeyd isminde bir yeğenim ve talebem vardı. Benim yanımda ve benim yerime şehit olduktan sonra üç aylık mesafede esarette bulunduğum zaman mahalli defnini bilmediğim halde bence bir rüya-i sadıkada tahtel arz bir menzil suretindeki kabrine girmişim. Onu şühedâ tabakayı hayatında gördüm.
O beni ölmüş biliyormuş. Benim için çok ağladığını söyledi. Kendisini hayatta biliyor, fakat Rus'un istilasından çekindiği için yer altında kendine güzel bir menzil yapmış. İşte bu cüz'i rüya, bazı şerait ve emaratla geçen hakikata bana şuhut derecesinde bir kanaat vermiştir. Beşinci tabakayı hayat, ehli kuburun hayat-ı ruhanileridir. Evet, mevt, tebdili mekandır, ıtlak-ı ruhtur, vazifeden terhistir. İdam ve adem ve fena değildir. Hadsiz vakıatla ervah-ı evliyanın temessülleri ve ehli keşfe tezahürleri ve sair ehli kuburun yakazaten ve menamen bizlerle münasebetleri ve vakıa mutabık olarak bizlere ihbaratları gibi çok delail o tabakayı hayatı tenvir ve ispat eder. Zaten bekay ruha dair yirmi dokuzuncu söz bu tabakayı hayatı delail-i kat'iyye ile ispat etmiştir. İkinci sual. Furkan-ı Hakîm'de "Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela" gibi ayetlerde mevt dahi hayat gibi mahluktur, hem bir nimettir diye ifham ediliyor. Halbuki zahiren mevt inhilaldir, ademdir, tefessühtür, hayatın sönmesidir, hadimül lezzattır. Nasıl mahluk ve nimet olabilir? El cevap, birinci sualin cevabının ahirinde denildiği gibi, mevt, vazife-i hayattan bir terhistir, bir paydostur, bir tebdili mekandır, bir tahvili vücuttur, hayat-ı bakiyeye bir davettir, bir mebdedir, bir hayat-ı bakiyenin mukaddimesidir. Nasıl ki hayatın dünyaya gelmesi bir halk ve takdir iledir, öyle de dünyadan gitmesi de bir halk ve takdir ile, bir hikmet ve tedbir iledir. Çünkü en basit tabakayı hayat olan hayat-ı nebatiyenin mevti, hayattan daha muntazam bir eser-i sanat olduğunu gösteriyor. Zira meyvelerin, çekirdeklerin, tohumların mevti, tefessüh ile çürümek ve dağılmakla göründüğü halde, gayet muntazam bir muamele-i kimyeviye ve mizanlı bir imtizacat-ı unsuriye ve hikmetli bir teşekkülat-ı zerreviyeden ibaret olan bir yoğurmaktır ki, bu görünmeyen intizamlı ve hikmetli ölümü, sümbülün hayatı ile tezahür ediyor. Demek çekirdeğin mevti, sümbülün mebde-i hayatıdır. Belki aynı hayatı hükmünde olduğu için, şu ölüm dahi hayat kadar mahluk ve muntazamdır.
Hem zihayat meyvelerin yahut hayvanların mide-i insaniyede ölümleri, hayat-ı insaniyeye çıkmalarına menşe olduğundan, o mevt, onların hayatından daha muntazam ve mahluk denilir. İşte en edna tabakayı hayat olan hayat-ı nebatiyenin mevti, böyle mahluk, hikmetli ve intizamlı olsa, tabakayı hayatın en ulvisi olan hayat-ı insaniyenin başına gelen mevt, elbette yer altına girmiş bir çekirdeğin hava aleminde bir ağaç olması gibi, yer altına giren bir insan da alemi berzahta elbette bir hayat-ı bakiye sümbülü verecektir. Ama mevt, nimet olduğunun ciheti ise çok vücuhundan dört vechine işaret ederiz. Birincisi, ağırlaşmış olan vazife-i hayattan ve tekâlif-i hayatiyeden azat edip, yüzde doksan dokuz ahbabına kavuşmak için alemi berzahta bir visal kapısı olduğundan en büyük bir nimettir. İkincisi, dar, sıkıntılı, dağdağlı, zelzeleli dünya zindanından çıkarıp, vüs'atli, sürurlu, ızdırapsız, baki bir hayata mazhariyetle mahbub-u bakînin daire-i rahmetine girmektir. Üçüncüsü, ihtiyarlık gibi şerait-i hayatiyeyi ağırlaştıran birçok esbab vardır ki, mevti hayatın pek fevkinde nimet olarak gösterir. Mesela, sana ızdırap veren pek ihtiyar olmuş peder ve validen ile beraber, ceddin cetleri, sefalet-i halleriyle senin önünde şimdi bulunsaydı, hayat ne kadar nikmet, mevt ne kadar nimet olduğunu bilecektin. Hem mesela, güzel çiçeklerin aşıkları olan güzel sineklerin, kışın şedaidi içinde hayatları ne kadar zahmet ve ölümleri ne kadar rahmet olduğu anlaşılır. Dördüncüsü, nevm, nasıl ki bir rahat, bir rahmet, bir istirahattır. Hususan musibetzedeler, yaralılar, hastalar için, öyle de nevmin büyük kardeşi olan mevt dahi, musibetzedelere ve intihara sevk eden belalarla müptela olanlar için aynı nimet ve rahmettir. Ama ehli dalalet için müteaddit sözlerde kat'î ispat edildiği gibi, mevt dahi hayat gibi nikmet içinde nikmet, azap içinde azaptır. O bahisten hariçtir. Üçüncü sual, cehennem nerededir? El-cevap, Kul innemel ilmu indallah, la ya'lemul gaybe illallah. Cehennemin yeri bazı rivayatla tahtel arz denilmiştir. Başka yerlerde beyan ettiğimiz gibi küre-i arz hareket-i seneviyesiyle ileride mecma haşir olacak bir meydanın etrafında bir daire çiziyor.
Cehennem ise arzın o medar-ı senevisi altındadır demektir. Görünmemeleri ve hissedilmemeleri perdeli ve nursuz ateş olduğu içindir. Küre-i arzın seyahat ettiği mesafe-i azimede pek çok mahlukat var ki nursuz oldukları için görünmezler. Kamer, nuru çekildikçe vücudunu kaybettiği gibi, nursuz çok küreler, mahluklar gözümüzün önünde olup göremiyoruz. Cehennem ikidir. Biri suğra, biri kübradır. İleride suğra, kübraya inkılap edeceği ve çekirdeği hükmünde olduğu gibi, ileride ondan bir menzil olur. Cehennem-i suğra, yerin altında yani merkezindedir. Kürenin altı merkezidir. İlmi tabakatül arzca malumdur ki, ekseriya her otuz üç metre hafriyatta bir derece-i hararet tezayüt eder. Demek merkeze kadar nısfı kutru arz, altı bin küsür kilometre olduğundan iki yüz bin derece-i harareti cami, yani iki yüz defa ateş-i dünyeviden şedid ve rivayet-i hadise muvafık bir ateş bulunuyor. Şu cehennem-i suğra, cehennem-i kübraya ait çok vezaifi dünyada ve alem-i berzahta görmüş ve ehadislerle işaret edilmiştir. Alem-i ahirette küre-i arz nasıl ki sekenesini medar-ı senevisindeki meydan-ı haşre döker, öyle de içindeki cehennem-i suğrayı dahi cehennem-i kübraya emri ilahi ile teslim eder. Ehli itizalin bazı imamları, cehennem sonradan halk edilecektir demeleri, hâli hazırda tamamiyle inbisat etmediğinden ve sekenelerine tam münasip bir tarzda inkişaf etmediğinden galattır ve gabavettir. Hem perde-i gayb içindeki alemi ahirete ait menzilleri dünya gözümüzle görmek ve göstermek için ya kainatı küçültüp iki vilayet derecesine getirmeli veyahut gözümüzü büyütüp yıldızlar gibi gözlerimiz olmalı ki yerlerini görüp tayin edelim. Vel ilmu indallah, ahiret alemine ait menziller bu dünyevi gözümüzle görülmez. Fakat bazı rivayatın işaretiyle ahiretteki cehennem bu dünyamızla münasebettardır. Yazın şiddeti hararetine minfeyhi cehennem denilmiştir. Demek bu dünyevi küçücük ve sönük akıl gözüyle o büyük cehennem görülmez. Fakat ismi Hakîm'in nuruyla bakabiliriz. Şöyle ki, arzın medar-ı senevisi altında bulunan cehennem-i kübra, yerin merkezindeki cehennem-i suğrayı güya tevkil ederek bazı vezaifini gördürmüş. Kadir-i Zülcelal'in mülkü pek çok geniştir. Hikmet-i ilahiye nereyi göstermiş ise cehennem-i kübra oraya yerleşir.
Evet, bir Kadir-i Zülcelal ve emri kün feyekûne malik bir Hakim-i Zülkemal, gözümüzün önünde kemali hikmet ve intizam ile kameri arza bağlamış, azameti kudret ve intizam ile arzı güneşe rapt etmiş ve güneşi seyyaratı ile beraber arzın sürat-i seneviyesine yakın bir sürat ile ve haşmet-i rububiyetiyle bir ihtimale göre şems-ü şümûs tarafına bir hareket vermiş ve donanma elektrik lambaları gibi yıldızları saltanat-ı rububiyetine nurani şahitler yapmış. Onunla saltanat-ı rububiyetini ve azamet-i kudretini göstermiş bir Zat-ı Zülcelal'in kemali hikmetinden ve azamet-i kudretinden ve saltanat-ı rububiyetinden uzak değildir ki, cehennem-i kübrayı elektrik lambalarının fabrikasının kazanı hükmüne getirip, ahirete bakan semanın yıldızlarını onunla işal etsin, hararet ve kuvvet versin. Yani, alemi nur olan cennetten yıldızlara nur verip, cehennemden nar ve hararet göndersin. Aynı halde o cehennemin bir kısmını ehli azaba mesken ve mahbes yapsın. Hem bir Fatır-ı Hakim ki, dağ gibi koca bir ağacı tırnak gibi bir çekirdekte saklar. Elbette o Zat-ı Zülcelal'in kudret ve hikmetinden uzak değildir ki, küre-i arzın kalbindeki cehennem-i suğra çekirdeğinde cehennem-i kübrayı saklasın. Elhasıl, cennet ve cehennem, şecere-i hilkatten ebed tarafına uzanıp eğilerek giden bir dalın iki meyvesidir. Meyvenin yeri ise dalın müntehasındadır. Hem şu silsile-i kainatın iki neticesidir. Neticelerin mahalleri silsilenin iki tarafındadır. Süflisi sakili aşağı tarafında, nuranisi, ulvisi yukarı tarafındadır. Hem şu seyl-i şuunatın ve mahsulat-ı maneviye-i arziyenin iki mahzenidir. Mahzenin mekanı ise mahsulatın nev'ine göre fenası altında, iyisi üstündedir. Hem ebede karşı cereyan eden ve dalgalanan mevcudat-ı seyyalenin iki havzıdır. Havzın yeri ise seylin durduğu ve tecemmu ettiği yerdedir. Yani habisatı ve müzahrefatı esfelde, tayyibatı ve safiyatı âlâdadır. Hem lütuf ve kahrın, rahmet ve azametin iki tecelligâhıdır. Tecelligâhın yeri ise her yerde olabilir. Rahman-ı Zülcemal ve Kahhar-ı Zülcelal nerede isterse tecelligâhını açar.
Ama cennet ve cehennemin vücutları ise onuncu ve yirmi sekizinci ve yirmi dokuzuncu sözlerde gayet kat'î bir surette ispat edilmiştir. Şurada yalnız bu kadar deriz ki, meyvenin vücudu dal kadar ve neticenin silsile kadar ve mahzenin mahsulat kadar ve havzın ırmak kadar ve tecelligâhın rahmet ve kahrın vücutları kadar kat'î ve yakîndir. Dördüncü sual. Mahbublara olan aşk-ı mecazi, aşk-ı hakikiye inkılap ettiği gibi, acaba ekser nasta bulunan dünyaya karşı olan aşk-ı mecazi dahi bir aşk-ı hakikiye inkılap edebilir mi? El cevap, evet. Dünyanın fani yüzüne karşı olan aşk-ı mecazi, eğer o aşık, o yüzün üstündeki zeval ve fena çirkinliğini görüp, ondan yüzünü çevirse, baki bir mahbub arasa, dünyanın pek güzel ve ayne-i esma-i ilahiye ve mezra-i ahiret olan iki diğer yüzüne bakmaya muvaffak olursa, o gayrimeşru mecazi aşk, o vakit aşk-ı hakikiye inkılaba yüz tutar. Fakat bir şart ile ki, kendinin zail ve hayatıyla bağlı kararsız dünyasını harici dünyaya iltibas etmemektir. Eğer ehli dalalet ve gaflet gibi kendini unutup, afaka dalıp, umumi dünyayı hususi dünyası zannedip ona aşık olsa, tabiat bataklığına düşer, boğulur. Meğer ki harika olarak bir dest-i inayet onu kurtarsın. Şu hakikati tenvir için şu temsile bak. Mesela, şu güzel zinetli odanın dört duvarında dördümüze ait dört endam aynesi bulunsa, o vakit beş oda olur. Biri hakiki ve umumi, dördü misali ve hususi. Her birimiz kendi aynemiz vasıtasıyla hususi odamızın şeklini, heyetini, rengini değiştirebiliriz. Kırmızı boya vursak kırmızı, yeşil boyasak yeşil gösterir. Ve hakeza aynede tasarrufla çok vaziyetler verebiliriz, çirkinleştirir, güzelleştirir, çok şekillere koyabiliriz. Fakat harici ve umumi odayı ise kolaylıkla tasarruf ve tağyir edemeyiz. Hususi oda ile umumi oda hakikatta birbirinin aynı iken ahkamda ayrıdırlar. Sen bir parmak ile odanı harap edebilirsin, ötekinin bir taşını bile kımıldatamazsın. İşte dünya süslü bir menzildir. Her birimizin hayatı bir endam aynesidir. Şu dünyadan her birimize birer dünya var, birer alemimiz var. Fakat direği, merkezi, kapısı hayatımızdır. Belki o hususi dünyamız ve alemimiz bir sayfedir, hayatımız bir kalem. Onunla sayfe-i amalimize geçecek çok şeyler yazılıyor.
Eğer dünyamızı sevdikse, sonra gördük ki dünyamız hayatımız üstünde bina edildiği için hayatımız gibi zail, fani, kararsızdır, hissedip bildik. Ona ait muhabbetimiz, o hususi dünyamız ayna olduğu ve temsil ettiği güzel nukuş-ı esma-i ilahiyeye döner. Ondan cilve-i esmaya intikal eder. Hem o hususi dünyamız, ahiret ve cennetin muvakkat bir fidanlığı olduğunu derk edip, ona karşı şedid hırs ve talep ve muhabbet gibi hissiyatımızı, onun neticesi ve semeresi ve sümbülü olan uhrevi fevaidine çevirsek, o vakit o mecazi aşk, hakiki aşka inkılap eder. Yoksa nesullâhe fe ensâhum enfusehum ulâike humul fâsikûn sırrına mazhar olup, nefsini unutup, hayatın zevalini düşünmeyerek, hususi kararsız dünyasını aynı umumi dünya gibi sabit bilip, kendini layemut farz ederek dünyaya saplansa, şedid hissiyat ile ona sarılsa, onda boğulur gider. O muhabbet onun için hadsiz bela ve azaptır. Çünkü o muhabbetten yetimane bir şefkat, meyusane bir rikkat tevellüt eder. Bütün zihayatlara acır, hatta güzel ve zevale maruz bütün mahlukata bir rikkat ve bir firkat hisseder. Elinden bir şey gelmez, ye'si mutlak içinde elem çeker. Fakat gafletten kurtulan evvelki adam, o şedid şefkatin elemine karşı ulvi bir tiryak bulur ki, acıdığı bütün zihayatların mevt ve zevalinde bir Zat-ı Bâkî'nin bâkî esmasının daimi cilvelerini temsil eden ayne-i ervahları bâkî görür, şefkati bir sürura inkılap eder. Hem zeval ve fenaya maruz bütün güzel mahlukatın arkasında bir cemal-i münezzeh ve hüsn-ü mukaddesi ihsas eden bir nakş ve tahsin ve sanat ve tezyin ve ihsan ve tenvir-i daimiyi görür. O zeval ve fenayı tezyid-i hüsün ve tecdid-i lezzet ve teşhir-i sanat için bir tazelendirmek şeklinde görüp, lezzetini ve şevkini ve hayretini ziyadeleştirir. El-Baki huvel-Baki, Said Nursi.